Bak nasıl adam gibi yaptı.
Aferin Arda, ne güzel dürüm yaptın.
Kınalı kuzu. Yavaş yavaş tabak geçecek o da.
Kesmedi. Yanacağım şimdi bak ben.
Oğlum ne yaptın? Hepsi atılmaz ki.
Onlar kimin?
Ece'nin.
Gösteriyorum. Çok tatlı mikrop.
Hadi ye tamam. Hadi ye.
Ne yesin, ağzındaki bitirmeye çalışıyor garibim.
Al bu çayı da iç.
Bu çay içmesin kız. Zeynep. <clears throat> Neyse şekersiz.
Olsun olsun, bunlar seviyor şekersiz.
Arda büyüyünce sen ne olacaksın?
Ağzında yemek var.
Helal helal.
Çay iç çay. Adam adam.
Oh.
Şak.
Şu vaziyete bak.
Bu da hemen fırsattan istifade dipçiler.
Aynı ben.
Ah çocuklara. Siz bu kadar sevilmeseniz acaba katlanılır mısınız?
Tamam, bardağı alalım.
Bana kalmadan.
Su verin ben sana.
Ben çay.
Tamam, çay bitti, daha yok.
Hadi sen bir dürüm daha yap en iyisi.
Ben dışarı. Ben dışarı istiyorum.
Çay gelen.
Çay. Ben çay istiyorum. Çay.